Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Sizlere şu anda Bilecik Gölpazarı'nda ilçeye sadece 10 dakika mesafede ilçe manzaralı, şöyle göstereceğim şimdi. Bakın arkadaşlar, ilçe manzarasına sahip, görüyorsunuz. Bakın ilçeye arkadaşlar. Şöyle göstereyim, ilçeye yakınlaştırdım. İlçe manzarasına sahip 2 adet yan yana olan parsellerimizin tanıtımını yapıyorum. 2 adet arazimizin bir tanesi 2575 metrekare, diğeri 2375 metrekare. 2 adet arazimizin tanıtımına başlıyorum arkadaşlar. Arazimiz görmüş olduğunuz gibi başına kadar araçla ulaşım sağlayabiliyoruz. Stabilize yoldan buraya kadar tarla yolu mevcut. Zaten bakın çevresindeki araziler tertemiz topraktı. Ön tarafı görüyorsunuz, yemyeşil. Arazimiz görmüş olduğunuz bu alan arkadaşlar, içerisinde ciddi para yapan çam ağaçları mevcut. Dilerseniz bu ağaçları kestirip aynı bu şekilde bir yaşam alanı, alternatif yaşam alanı kendinize oluşturabilirsiniz. Burası ilçeye 10 dakika, il merkezine 25 dakika, Bilecik Antalya duble otoyoluna 20 dakika mesafede, hastaneye, postaneye 10 dakika mesafede, gerçekten güzel bir konuma sahip, yatırımlık fırsat bir arazi. Arkadaşlar, Gölpazarı'nı neden tercih etmelisiniz? Hemen size bunu söyleyeyim. Gölpazarı'nda şu anda biliyorsunuz organize sanayi kuruluyor. Bütün anlaşmalar vesaire imzalar atıldı. Çok yakın zamanda